Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bayraktar T B üç ün dört saat süren ikinci uçuş testini de başarıyla tamamladığını duyuran Selçuk Bayraktar, adım adım mavi vatana ifadesini kullandı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B üç silahlı insansız hava aracı, ikinci uçuş testini başarıyla tamamladı. Bayraktar T B üç SİHA, geçen hafta gerçekleştirdiği başarılı ilk uçuşunun ardından, ikinci uçuş testini de başarıyla tamamlayarak dört saatlik uçuş gerçekleştirdi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, konuya ilişkin X paylaşımında, Bayraktar T B üç, dört saat süren ikinci uçuş testini de başarıyla tamamladı. Adım adım mavi vatana ifadesini kullandı. Bayraktar T B üç SİHA, katlanabilen kanat yapısıyla T C G Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Bayraktar T B üç'ün kabiliyetleri bu sınıftaki insansız hava araçları açısından da önemli bir yenilik. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyeti de bulunacak milli SİHA, bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlar ile taarruz görevlerini deniz aşırı hedeflere karşı icra ederek Türkiye'nin caydırıcı gücünde çarpan etkisi yapacak.